Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün neler yaptığımı göstereceğim. Çok fazla bir şey yapmadık. Okul başladı. Çok da uzatmadan göstereyim. Şundan neler yaptık? <clears throat> Bundan problemle fonksiyondan ilerledim. Problem kısmını göstereyim. Bulalım bir dakika. Şurayı göstermiş miydim? Buraları gösterdim, burayı hatırlıyorum da. Neyse, göstermedim büyük ihtimalle ya. Buraları göstereyim. Problem çözüyorum buradan. Şu soruyu yapamadım. Bunu da yapamadım. Değişik. Okulda bakıyordum şu sorulara. Yarın gene bakacağım. Şöyle biraz karışık karışık çözdüm. Yani buradan ne kadar sorum kaldı? 40 soru falan kaldı bu sayı problemlerinde. Sorular güzel. Mesela şu testleri falan çözmüştüm. Kesir problemleri bu da. Yani fonksiyon çözmedik ya büyük ihtimal. Çözdük mü? Hatırlamıyorum fazla. Yani şurayı çözmüştüm. Ya ben şeyi fark ettim ya. Mert Hoca, ben tabii TYT fonksiyonu ondan götürmüştüm. Yani şu 3-4-5'teki soruların bazılarını Mert Hoca AYT Matematik'te anlatmış. AYT Matematiğe başlayınca fark ettim onu da zaten. Ben dedim yani bu 3-4-5'teki soruları niye yapamıyorum? AYT Matematiğe almış orayı. Sorun yok. Yani bundan geometri çözüyorum. Baştan başladım işte, tekrar amaçlı çözüyorum. Soruları güzel bence. İdare eder. Bazı sorular ama yani ne bileyim çok birbirine karıştırmış, saçmalık olmuş sanki bazı soruları. Böyle. Gene de çözülebilir yani. Koyacak yer yok. Şöyle attım. TYT fiziği göstereyim. Bu kitaptan ne yaptık? Basıncı yedik. Basınç bitti. Kaldırma kuvveti de yenecek. Nerede bunun? Çok şeyim yok ya. Çok modum yok. Kusura bakmayın ya, yorgunuz çünkü biraz biraz yorgunum yani. Ondandır. Şöyle. Herkes yorgun abi. Hani okula gidenler de mezunlar da herkes yorgun. Yapacak bir şey yok. Bu süreç böyle ha. Şurada bir test kalmış. Onu halledeceğim hemen. Yarın hallederim büyük ihtimal.
Şöyle kaldırma kuvvetinden de bir test çözdüm. Onun sonrasını bıraktım. Ya bu kitabı ben, ne kaldı ki bu kitapta? Basınç kaldırma kuvveti bitecek. Bayağı var ama yani ben bunları hemen bitiririm. Bunlar kolay konular. Ben bunları biliyorum zaten. Bu kitap yani 1-2 haftaya biter bence. Bunu yere atmam lazım. Başka yer yok. TYT Kimya'ya bakayım dedim. Özledim TYT Kimya çalışmayı. Ben TYT Kimya'yı seviyorum ya. TYT Fizik'ten daha güzel bence yani. Kalkıp da optik çalışmak varken TYT Kimya'yı tercih ederim. Bugün sayısal bir konuya başladım. 10. sınıfın ilk konusu. Hemen başladım. Zaten hatırlıyorum zaten. Hepsini yaptım zaten. Hatırlıyormuşum. Şuna geçmedim ya. Sonra geçerim. AYT Matematik'e başladık. Ee, bir ders dinledim ondan da. Sonra kapattım. Şöyle fonksiyonlardan başladım. Ondan sonra ikinci dereceden denkleme geçeceğim. Ondan sonra parabol. Parabolden sonra da eşitsizlik. Ondan sonra da logaritmaya geçeceğim. Trigo'yu biraz sonraya alacağım. Öyle. Ya da e, logaritmayı biraz erken alabilirim. Çünkü logaritmaya başlayacağız yani 12. sınıfa geçtik. Şöyle. Bu soru bankasından çözmedim. E, ikinci, üçüncü dersi dinleyince soru bankasından da çözeceğim. 3, 4, 5'in AYT matematiği var. Bir de AYT hangisiydi ya? Matematiğin ilacı var gene. Onun AYT'si var. Bunu da yere koydum. Son kez bir de. Aa, hemen açıldı bak. Şansa bak. Şundan da bir test attım. Zaten bir test çözün demişti Görkem Hoca. Şöyle bir test attık. Böyle. Benim günüm böyle abi. Sizin günler nasıl? Bence berbat yani. Bilmiyorum. Benimkiler berbat. Okul başladı. Yapacak bir şey yok ya. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.